Ay Fırat, şunu uzatır mısın?
Gülüm, bu salamlardan yemesen mi? Sağlıksız diyorlar.
Ay Fırat, yediğim bir dilim bilemedin iki. Ondan ne olacak? Lokmalarımı mı sayıyorsun? Aşk olsun yani.
Günaydın.
Günaydın. Gel evladım, otur şöyle.
Yok çok sağ olun, size afiyet olsun. Ben yolda bir şeyler atıştırırım, hastaneye geç kalmayayım.
Kezban'la konuştum. Teyzesi iyiymiş. O direkt hastaneye gelecek canım.
Hiç gerek yoktu babaanne.
Olur mu öyle şey? Orada yardıma ihtiyacınız olur.
Ay keşke Kezban olsaydı, piş falan yapardı.
Ay bence de.
Ben yaparım Gül. Kezban bizim yüzümüzden yok zaten. Ben yapayım hemen.
Ay yap vallahi Eltim, canım çok çekti.
Yok yok Leyla, yok. Bak sofradakiler kafi. Hadi sen git, geç kalma.
Ama
Lüzum yok evladım, bak her şey var. Hadi sen git.
ben sana başka zaman yapayım o zaman Gül.
Peki madem.
Leyla, orada başkaca şeyler de lazım olur. Para falan ihtiyacın var mı?
Vardır canım, olmaz olur mu hiç? Olmasa şaşarım zaten.
Çok sağ olun babaanne. Düşünmeniz yeter. Param var, Mirza vermişti.
Tabii vermiştir, tabii vardır. Ama bir şey olursa beni ara.
Çok sağ olun.
Geçmiş olsun.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın oğlum.
Leyla hazırsan çıkalım. Seni ben bırakacağım.
Ama senin bugün Akif Bey'le çok önemli bir toplantın vardı.
Seni bırakır, oradan geçerim ben. Fırat, hala kahvaltı mı ediyorsun?
Kalkıyorum abi, kalkıyorum, geliyorum şimdi.
Hadi oğlum, hadi.
Gülüm, görüşürüz.
Kolay gelsin. Gül, hadi kalk canım, yogaya gidiyoruz.
Bir saniye anne, şunu da yiyeyim de.
Ayol ben sağlıklı olalım, yoga yapalım diyorum. Sen hala tıkıştırıyorsun ya. Hadi kalk.
Kahvaltı ya anneciğim, ilk öğünde yeniliyor vallahi. Hem ne demişler? Kahvaltıyı kraliçeler gibi, öğle yemeğini prensesler gibi, akşam yemeğini de fakir köleler gibi yapacaksın demişler değil mi?
İyi iyi, ben sana akşam yemeğinde hatırlatırım bu söylediklerini ama. Hadi diyorum, kalk çabuk.
Tamam tamam.
Hadi.
Hanımlar, oturun şöyle.
Biz yogaya gidiyorduk ama anneciğim.
Oturun dedim. Söyleyecek iki çift lafım var. Geçin şöyle.
Bana bakın. Leyla bu evin gelini. Üstelik yeni gelin. En genci, en masumu, yetmiyormuş gibi en tecrübesizi bir de.
Anneciğim şimdi biz
O kız sizin entrikalarınızdan, oyunlarınızdan uzak. Hilelerinize, hurdalarınıza aklı ermiyor. Kaldı ki ben
oğlumu da bu evi de hayırlısıyla bu kızdan kurtaracağım.